Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Rabbe her zaman olduğu gibi bugün de şükrediyoruz. İnanıyorum ki Rab bugün bu bahçesine geldiği zaman iman dolu o çiçekleri görürse herhalde evlatlarını yüreklerindeki imanla bir çiçeğe benzetir o, sevinci sonsuz olacaktır. Çünkü biliyorum ki her biriniz çok uzaklardan geliyorsunuz. Rab size güç versin. Rab önünüzdeki tüm engelleri kaldırsın. Önemli olan Rabbi aramak. Ve İşaya peygamber bu konuda diyor ki, bulma bak fırsatı varken Rabbi arayın. Yakındayken ona yakarın. Ve İşaya peygamber o gün o topluma seslendi. Ama Tanrı'nın sözü evrenseldir. Bugün bizlere sesleniyor. Diyor ki, bulma fırsatı varken Rabbi arayın. Yakındayken ona yakarın. Biz işte bugün bu fırsatımızı dünyasal herhangi bir şeyin peşinde koşarak değil, bulma vaktinde Rabbi arıyoruz pazar günleri. Babamız olarak, kurtarıcımız olarak, Rabbimiz olarak ona geliyoruz ve ona yakarıyoruz. Ve çok doğru bir şey yaptığınızın bilincindesiniz ve Rab de sizi bir gün onurlandıracak. Bu dünyada insana sunulmuş birçok fırsatlar var şüphesiz. Ama insanlar bu fırsatları değerlendirmekte biraz geç kalıyor. Doğru olan değerlendirmeyi yapmak için yüreklerinde gerekli o imanın olması lazım. Bunun sonucu birçok pişmanlıklar yaşanıyor. Bu fırsatlar insanlara sunulan çok önemli ve hayati fırsattır. Pazar günü de öyledir. Rabbin günüdür. Çünkü on emirden bir tanesi seplerimi tutacaksınızdır. Bazıları diyor ki bir pazarım var. Hayır, o pazar senin değil. O pazar Rabbin günüdür. Rab, altı gün işleyeceksin ama yedinci gün benimdir. Bana geleceksin diyor. Gerekli olan gücü, enerjiyi, bereketi, huzuru almak için bana geleceksin. Onun için ne mutlu size dedi. Uzaklardan da olsa burayı doldurdunuz. Hem bizim yüreğimizi hem Rabbin yüreğini sevindirdiniz.
Ne mutlu sizlere ki bu bilinci zihninizde, yüreğinizde, ruhunuzda yaşıyorsunuz. Şunu bilin ki bir insanın cennetten kovulmasına neden olan günah sonucu, Tanrı'dan uzaklaşması sonucu oluşan ayrılığa ilaç olan bir çağrıdır bu. İşaya peygamberin söylediği bu söz, dünyaya dalan, Rabbi unutan ve yaşantısında ona yer vermeyen her insana bir çağrıdır. Bulunabilirken Rabbi aramak, yanındayken, yakınındayken ona yakarmak. Bir gün o zengin adam gibi nasıl İbrahim Baba'ya seslendi, o zaman dedi ki buradan oraya kimse geçemez artık. Vakit varken, zamanındayken sen Rabbi aramadın. Sen Rabbi sormadın. Sen Rab'be yakarmadın. Şimdi artık o ateş seni sarıyor. Ve hatırlarsanız o dedi ki, bari Lazarus'u gönder, ölülerden biri giderse ona inanırlar. O da dedi ki, Tanrı'nın sözü var, onu okusunlar. Ona iman etsinler. Siz Tanrı'nın sözünü okuyarak buraya geldiniz. Sözün kendisi zaten bir mucizedir. Bu çağrı sevgililer sadece doğrulara, iman edenlere değil, aynı zamanda günahın içinde olan ve inanmayan herkese, kötü kişilere de yapılan bir çağrıdır. Çünkü Rab diyor ki, kötü kişi yolunu, fesatçı düşüncelerini bıraksın, Rab'be dönsün, merhamet bulur o zaman diyor. Rab'be dönmeyen merhametten uzak yaşıyor demektir. Aklı bulması mümkün değildir. Ve diyor ki yine, Tanrınıza dönün, bol bol bağışlanırsınız. Günahın içinde olan herkese bu çağrı. Rabsiz bağışlanma söz konusu olmaz. Ona dönersen, iki elin kanda da olsa ak gibi bembeyaz olacak diyor. Bana yönelin. Yine Amos peygamberin içerisinde söylediği bir sözü var Rabbin. Bana yönelin, yaşarsınız diyor. Yaşamak istemeyen var mı? Ama Rabsiz yaşanmaz ki. Onsuz yaşam huzurlu olmaz ki. Aradığınız sıhhati, huzuru ancak Rab'le beraber yaşarsanız bulursunuz.
Eğer bu çağrıya cevap verip Tanrı'ya dönersek ne olacak diyor, diyorsanız, Tanrı yine kutsal kitabında diyor ki, sizin için düşündüğüm tasarıları biliyorum diyor. Kötü tasarılar değil, size umutlu bir gelecek sağlayan esenlik tasarıları bunlar. O zaman beni çağıracak, gelip bana yakaracaksanız, yakaracaksınız, ben de sizi işiteceğim diyor. Beni arayacaksınız, bütün yüreğinizle arayınca beni bulacaksınız. Kendimi size bulduracağım diyor Rabbim. Size, sizi eski gönencinize kavuşturacağım. O zaman Rabbi arayanın Tanrı'nın planında yeri olduğunu gösteren net ayetler bunlar kutsal kitapta. Onu arayanı, ona geleni Rab yarı yolda bırakmaz. O yüreğini açar sana, kollarını açar sana, seni sarmak, senin derdine ortak olmak, güçsüz kaldığın zaman sana güç vermek için, sorunlarına çözüm, dertlerine derman olmak için. Rabbin için çağırıyor. Yoksa Rabbin hiçbir şeye ihtiyacı yok ki. O her şey onun, kainat onun, dünya onun. Onu verdiğin şeylerle değil ama o yüreğinle, sevginle onun yanına ulaşabilirsin. Yaşamda sevgililer, her insana fırsat ve imkanlar sunulur. Bu imkan ve fırsatlar ya kişinin yalnızca kendisine hizmet eder ya da kendisinin yanı sıra başkasına da. Yaşamın sunduğu çoğu fırsatların çoğu faydalı ama bazıları da zararlıdır. Ne için zararlı? Ruhu için. Bu yüzden dünyasal imkan ve fırsatları kullanırken dikkat etmeliyiz. O şey benim ruhumu zehirliyor mu diye düşünmeliyiz. Önüme çıkan bir fırsatı değerlendirebilirim. Madde bana cazip gelebilir. O an bütün dünyasal gereksinimlerimi gidermek gibi bir durum karşı karşıya kalabilir. Ama doğru yoldan gelmeyen bir bereket olur o zaman. O Rabbin gözünde bereket değildir. Belki dünyasal açıdan evet rahatlayacağım ama ruhum lekelenmiş olabilir. Bu yüzden bu imkanları değerlendirirken Rabbin mihenk taşına göre değerlendirmeniz lazım.
Yoksa sonumuz şey olur. Bu yüzden kutsal kitapta Boğos Arakyan diyor ki, her şey serbest diyorsunuz ama her şey yararlı değildir. Her şey serbest diyorsunuz ama her şey yapıcı değildir. Ben ruhumu yapan, geliştiren, olgunlaştıran işlerin içinde olacağım. Bedenimi geliştiren, dünyasal zenginliklerin peşinde değil. Zenginlik Hristiyanlığa aykırı değil ama nasıl zengin olduğun, o parayla ne yaptığın Hristiyanlığın konusu içerisinde, Rabbin dikkati içerisinde. Bu yüzden sevgililer, sahip olduğunuz her şey, her fırsat ve imkan hayra da kullanılır, şerre de. Bu yüzden yaşama biçimimize, yaptığımız işlere, elimize geçen imkanlara, önümüze çıkan fırsatlara eleştirel gözle bakmak, onları irdelemek bizi sağlam, emin, kalıcı temeller üzerinde geliştirir ve sağlamlaştırır. Eğer bunlara dikkat etmiyorsak, ruhumuzu zehirliyorsa, imkan ne kadar da güzel olursa olsun boş bakmayın ona bile. O imkan tuzak olur bize. Ruhumuzu kapana sokan, ruhumuzu şeytanın eline bırakan, ruhu esir alan hiçbir dünyasal fırsat ve imkanı değerlendirmeyin. Zihninize sokmayın, yüreğinizde yer vermeyin. O zaman gökte hazineleriniz olur. Bu yüzden kutsal kitap diyor ki, bir zamanlar karanlıktınız ama şimdi Rab'de ışıksınız. Işık çocukları olarak yaşayın. Rabbin neyin hoşnut ettiğini ayırt edin. Karanlığın meyvesiz işlerine katılmayın. Tersine onları açığa çıkarın. Bu yüzden İşaya peygamber bu çağrıyı onun için yaptı. Bulma fırsatı varken Rabbi arayın, yakındayken ona yakarın diyor. Yine Pavlus Filipelilere yazdığı mektupta diyor ki, geride kalan her şeyi unutup ileride olanlara uzanarak Tanrı'nın Mesih İsa aracılığıyla yaptığı göksel çağrıda öngörülen ödülü kazanmak için hedefe doğru koşuyorum diyor.
Çoğu imanlı bazen ana hedefe doğru ilerlerken birdenbire bu ana hedefle hiç ilişkisi olmayan yeni bir hedefe yönelirler. Bu konuda vereceğim örneğe bizim hocalardan Profesör Üstün Dökmen şöyle diyor. Tulumbacı sendromu. Tulumbacı sendromu nedir biliyor musunuz? Şimdi izah edeceğim. Eskiden biliyorsunuz itfaiye yoktu. Tulumbacılar vardı. Resimlerini görürsünüz. Onların bir sandıkları vardı. Bir yerde yangın olduğu zaman o yangına koşarlardı. Başka şeylerden de duyurmuşlardı. Mesela Gedikpaşa'nın bir tulumbacılar grubu vardı, Kadırga'nın vardı, Kumkapı'nın vardı. Diyelim ki bir yerde bir yangın oldu, bu tulumbacılar onu söndürmeye koşuyorlar. Ama aralarındaki bir şey var, kural var. Diyelim ki bir Gedikpaşa tulumbacıları önden koşuyor. Arkadan eğer Kadırgalılar da o yangına koşuyorsa Kadırga grubu Gedikpaşa grubunun önüne geçemezdi. Onları takip etmek zorundaydı. Eğer geçse ne olurdu diyorsanız, o zaman o sandıklar bırakılırdı, bıçakları çekilirdi, birbiriyle kavga ederlerdi. Ve o zaman bu kavga sonucu da yaralanmalar olurdu. Ölümler gerçekleşebilirdi. Bak oradan soruyorlar, yangın ne oluyor bu ara? Umurlarında mı yangın? Orada onur var. Nasıl geçilir o? Yangın yanıyorsa yansın. Orada başka bir hedefe yönelirler. Amaçları yangın söndürmeye giden bu tulumbacılar kendi kurallarının önüne geçildiği zaman kavgaya tutuşuyorlar. Yanan yanıyor, kaybolan mallar oluyor, canlar bile yok oluyor. İşte biz imanlılar olarak tulumbacı sendromundayız bazen. Rab günah yangınıyla kavrulan canları çağırıyor kendine. Biz bu yolda yürürken benliğimize dokunan bir şey olduğu zaman bırakıyoruz, onunla kavga ediyoruz. Rabbin evladına kavga yakışır mı? Küsüyoruz birine. Vay bana bunu dedi diyoruz.
Ama yüreğindeki, ruhundaki günah yangını büyüyor. Seni yakıp yok ediyor. Sen böyle davranırsan yangına bir benzin de sen döküyorsun. Senin amacın günah yangınını söndürmek yaşantında. Ama biz bu tuzağın içindeyiz bazen. Hani imanlıyız ya, hani kiliseye geliyoruz ya, hani İsus'u kabul ediyoruz ya, hani onun kanıyla kurtulduğumuza iman ediyoruz ya. Şeytan artık o şekilde aldatamaz seni. Benliğin başka yerleriyle seni tutsak edecek. Benliğine, onuruna dokunan bir davranışla seni tekrar ele geçirecek. Ve sen dikkatini günah yangınına değil, onuruna vereceksin. Benliğindeki o meseleye yöneleceksin. İşte sevgililer, tulumbacılar bunu yapıyor ama biz de bunu yapıyoruz. O zaman sormanız lazım ki tulumbacı sendromu bende var mı diye. Rab diyor ki, oğullar besledim, büyüttüm ama bana asi oldular. İşte mesele bu. Asi olmak. Asıl hedefimizden dönmek. Bunu asilik olarak algılamıyoruz. Yanlış olarak düşünmüyoruz. Tanrı'nın evlatları ışıkta yaşar. Tanrı'nın evlatları sevgide yaşar. Bu yüzden sevgililer, biz yangına, yangını söndürmeye giderken ortaya çıkan bu ikinci durum bizi ana hedefimizden uzaklaştırmasın. Şunu unutmayayım. Hepimizin bir yaşam haritamız var. Bizi sahip olduğumuz bir amaca doğru nasıl yürümemiz gerektiğini gösterir. Yaşam haritalarımız bir anlamda yaşam tarzımızın da ifadesidir. Kişilerin sahip oldukları değerlere ve kişilik yapılarına uygun pek çok yaşam haritası vardır. Kimi haritalar nettir. Kimi haritalar ise define haritası gibi şifrelidir. Çözemez herkes. Kimilerinin yaşam haritasında hedefe giden yollar doğrudur. Kimilerinin yaşam haritasında ise Çizdiği harita coğrafyaya uymaz, doğru değildir. O yolu izlediğinizde ana hedeften uzaklaşırsınız, yolda kaybolursunuz. Bazıları haritalarını kendileri yapar. Bazıları ise haritalarını başkalarının fikrine göre yapar. Bazıları tarafından yahut da ellerine tutuşturulur. Dünyayı bir kere de geleceksin daha ne olacak? Ölüp gideceksin işte, yaşa der. Yaşam haritasını ona göre. Para kazanacaksın bu dünya. Paradan tali hiçbir şeye önem verme. Ama bazılarının yaşam haritası Rabbin ruhu tarafından çizilip bize verilir. Sorun şu: senin haritanı kim çizdi? Kim verdi sana yaşam haritanı? Eğer Rab verdiyse korkma. Seni göksel zenginlikler bekliyor. Senin yolun doğru. Hiçbir şey seni ana hedefinden döndürmesin. Peki bu düşünceyle sevgililer, yaşam haritamızda bir hedefe doğru yola çıkmış olabiliriz. Ama ana hedeflerimizin doğruluğundan emin misiniz? Yaşam haritasının ana hedefi sonsuz yaşam olmalıdır. Zira sonsuz yaşam hayat yolculuğunun son durağı ve galiplerin diyarıdır. Sonsuz yaşam iman yolcusunun ufkudur. İman yolcusunun yaşam haritasından sonsuz yaşamı, Allah'ın krallığını yani cenneti çıkarırsak geriye hiçbir şey kalmaz. İşte yaşam haritaları Rab tarafından verilen ve yüreklerinde iman ve sevgi olan iki değerli kuyruğumuzun bugün Hokyankisini yapıyoruz. Biri Yelisabet kuyruğumuz. Yelisabet kuyruğumuzu çocukluğumuzdan beri tanırız. Kayseri'den beri. Ama bir ağaç meyvelerinden belli olur. İyi ağaç iyi meyvelerinden belli olur. Karun'u, Mayram'ı, diğer kuyruğumuzu herkes tanıyor. Nereden geldi bu tatlılık onlarda? Nereden geldi bu iman onların yüreğine? Analardan, aileden. Analar sorumluluğunu çok önemli. Allah'tan aldığımız hayat haritamızı Çocuklarınıza aktarın. Onlar sizden bu değerli emaneti alsınlar ki göksel yaşamı, göksel krallığı, cenneti miras alsınlar. Rab'den aldığımızı evlatlarımıza aktarmazsak, bu imanı, bu sevgiyi onlara aşılamazsak, dünyasal bu karanlık bizi kendi içine çeker, yok eder sevgililer. Bu yüzden analar Allah'ın dünyaya gönderdiği meleklerdir. Hani meselde söylenir. Korkuyorum Rab dünyaya gitmeye. Ben burada rahatım, o dünyaya gelecek çocuk. Korkma diyor, korkma yavrum. Ben seni dünyaya gönderiyorum ama seninle birlikte bir meleğimi göndereceğim. Çocuk diyor ki, iyi ama Tanrım, ben o meleği nasıl tanıyacağım, nasıl çağıracağım? Ve Allah diyor, sen ona ana diyeceksin. Onun için her ana kutsaldır. Evladıyla göbek bağı kesilir ama ruhsal bağ sonuna kadar devam eder. Bu yüzden sevgililer, analık sadece dünyaya çocuk getirmek değildir. Analık göksel krallığa evlatlar yetiştirmektir. Ve sevgide büyütmektir o. Rab bütün anaları kutsasın, bereketlesin ve burada Areda Kuyruğumuza, Yev Yevsapet Kuyruğumuza istirahatgahında huzur versin. Şimdi onları Hokyantiç duasıyla analım. Rab sizi bereketlesin. Amen.